Merhabalar sevgili aslanlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili aslanlar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın. Niyetlerinizi ve dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi, al, enerjinizi alsın diyelim. Hadi bakalım şöyle neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı niyetinize sizler için açıyorum. Bakalım sevgili aslanlar, güzel aslanlar için neler söyleyeceğiz. Şöyle bir bakalım isterseniz, odaklanın lütfen. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Sevgili Aslan Burcu. <clears throat> Aa, önüme çıkan ilk sembollerden bir tanesi sevgili dostlarım böyle bir notalar. Çok güzel bir şekilde çıkmış notalar. Burada hayatın şarkısı, hayatın tınısına kendinizi kaptırdığınız bir dönemdesiniz. Diyorsunuz ki bu dönem kendimi hatırlamak istiyorum. Başkalarını düşünmek, başkalarının ne dediğini söylemek, başkalarına laf yetiştirmek istemiyorum. Tamamıyla kendi hayatımla ilgilenerek kendi hayatım için bir şeyler yapmak istiyorum. Şarkılar, e, müzikler ve e, gerçekten güzel gelişmeler yaşayacağınız bir dönemin olacağına inancınız tam ve kendiniz için bir çaba harcıyorsunuz. Belki müzikle uğraşacak bir kişi vardır. Belki siz müzikle uğraşabilirsiniz. Yeteneklerinizi o yönde gösterebilirsiniz. Bu gibi durumlarda olabilir tabii ki, ya da yeteneğini o şekilde gösteren bir kişiye destek verebilirsiniz. Böyle bir şey olabilir. Şimdi ben burada bir kundura görüyorum arkadaşlar. Kundura tek, yani eril bir enerjiden bahseder bizlere. Ee, ve tek olması burada belki çocuğunuz var, erkek evladınız var, artık evlenmesini istiyorsunuz. Ee, ya da işte siz aslan burçları, belki siz e, bekarsınız. E, erkek olanlardan bahsediyorum çünkü cinsiyet vermiş burada. E, ve siz belki hayatınızın aşkıyla ikiz alevinizle tanışmak istiyorsunuzdur. Burada bir beklentiniz var. Yani hayatımda bir eş istiyorum diyebilirsiniz ya da çocuğuma bir eş istiyorum diyebilirsiniz arkadaşım. Ee, ve ekmek görüyorum arkadaşlar burada. Çok güzel, böyle eskiden böyle uzun ekmekler olurdu, böyle tandır ekmekleri. Ee, tabii şu anda da yapıyor. Benim annem hala yapar böyle tandır ekmeği. Ee, yani bilenler bilir ne olduğunu. Ee, bazlama da derler. E, mayalı da derler. İşte siz nasıl şey yaparsanız, adlandırırsanız. İşte burada emek verdiğiniz şeyin ekmeğini yiyebilmekle alakalı bir durumdur. Ya da iş hayatınızda olumlu giden durumlar olabilir. Belki çalışmak istiyorsunuzdur bir süredir, işte o çalışma hayatınızla alakalı sıkıntılar yaşıyorsunuzdur. İş bulmakta zorlanıyorsunuzdur. İş hayatınızda ekmek kapısının açılacağı bazı durumların varlığından söz ediyor. Fakat burada sevgili aslanlar, sizlerin dikkat etmesi gereken bir durum var. Bir kişi uzaktan sizi izliyor ve yaptığınız her bir şeyde, yaptığınız her bir güzellikte tedirginlik yaşıyor.
Yani burada size belki de çok fazla aman şunu paylaşma, aman şunu söyleme, nazar değer bilmem ne falan diyen insan en çok nazar değdirendir. Bakın bu iki iki dört. Ben bunu çok güzel bir şekilde deneyimledim. Sürekli bana e, birileri e, şey diyordu. Ay onu paylaşıyorsun işte çok nazar değecek falan. Ya insan yani şu içtiğim kahveyi paylaşıyorum ya. Ona da nazar değdirir mi yani? Olur mu böyle şey? Ya gerçekten oluyor arkadaşlar. Yani bir hafta, bakın iki hafta içerisinde hastalandım. Ondan sonra şey, ben yani müzikle ilgilenen bir insanım. Bir videomda şarkı söylerken ki videomu paylaştım. Ardından bir hafta boyunca sesim kısık gezdim. Yani fısıltıyla konuşabildim. Üç kere kaza atlattım. Yani gerçekten e, insan insanın nazarı değebiliyor. Yani dikkatli olun. Ama sizi uyaran, bakın bende de hep böyle uyarıyordu birisi. Sonra ne kadar fesat olduğunu fark ettim. Ee, böyle hemen tık diye gördüm yani. O yüzden dikkatli olun. Yani size birileri aman nazar değdirecek, aman bilmem ne falan diyorsa en çok nazarı o değdiriyordur. E, ona dikkat edin arkadaşlar. Bakın ben size söyledim o yöntemi. E, siz de görün. Sevgili e, aslanlar, şimdi burada üçlü rakamlar çok fazla çıkmış. Üç rakamı çok kuvvetli bir rakamdır. Niye güçlü bir rakamdır? üç rakamı, dokuz rakamı, bir rakamı genellikle numerolojide en önemli rakamlardan bir tanesidir. Ve burada sizin de üç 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 enerjisi var. üç enerjisi bana şunu gösterir. Allah, insan ve doğa üçlüsünden bahseder. O yüzden burada e, inşallah dualarla yükseleceğiniz bir evrede olacağınız durumdasınız. Ay, özür dilerim. Dualarla enerjinizi yükselteceksiniz. Enerjide büyüme yaşayacağınız bir dönem içerisinde olacaksınız. Bir kadın sizin ruhsal uyanışınıza e, gerçekten çok etki edecek bir kişi olacak. Bir söylemi sizi uyandırabilir arkadaşım. Kimin ne söyleyeceği belli olmaz ama bir kişinin söyleyeceği şey o kadar önemli olacak ki diyeceksiniz ki evet senin söylediğin çok doğru ve ben bu konuda çok uyandım diyeceksiniz arkadaşım. Burada kadehler görüyorum. Kadehler duygusal anlamda güzellikler yaşayabilirsiniz. Evlilik hayatınızda canlılıklar yaşayacaksınız. Yatak da görüyorum ben burada. Evlilik hayatınızda güzel gelişmeler olacak. Evlenme durumlarında e, gelişmeler olacak. Bu gibi durumlar olacak. Kutlamalar yapacaksınız. Duygusal birliktelik sağlayacağınız birileri de olabilir diyor burada. Ay çok güzel. Ya elinizi şöyle yapmışsınız, ortada da kalp çıkmış. Ne kadar güzel çıkmış. Ya acaba göstersem görebilir misiniz sevgili aslanlar? Kalbi gördünüz mü? Elinizi de şöyle açmışsınız. Böyle rahli gibi açılmış böyle elleriniz, gördünüz mü? Ay ne kadar çok güzel çıkmış ya. Vallahi e, yani burada arkadaşlar e, yani avucunuzun içinden sevgi akıyor ya.
Hani elinizle sevgiyi göstereceksiniz. Yani birilerine yönlendirdiğiniz şeyler sevgiyle olacak. Avucunuzun içinde sevginiz var ya. Çok güzel. Yani sevgiyle yapacağınız güzel gelişmeler var. Tıngır var arkadaşlar. Bize böyle küçük alüminyum kovalara böyle tıngır derler. Hani siz de öyle mi söylüyorlar bilemiyorum da, ya da işte e, genelde küçüğe derler de, yani büyüğe ne diyorlar onu bilmiyorum. Ama küçüğe tıngır derler bize. Ben bunu görüyorum arkadaşlar. Hani böyle eskiye dair özlem, eskiye bağlılıklar gibi durumlar var. Nostaljik konularda bağımlı olduğunuz, belki kültürel etkenlerde bağımlı olduğunuz şeyler olabilir ki aslan burçları genelde kültürüne çok bağlı burçlardır. Onlar için çok önemlidir çünkü bu tür davranışlar, bu tür durumlar. Ve ağaç görüyorum. Ağaçta dört rakamı görüyorum. dört rakamı bir karar vermek, karar aşamasında, ailecek bir karar aşamasındasınız sevgili dostlarım. Ailecek bir konuda karar verebilirsiniz. Duyacağınız şeyler çok önemli çünkü dışarıdan, özellikle kan bağınızın olduğu insanlarla alakalı duyacağınız gelişmeler sizi şoke edecek diyor. Yani ben aslında tahmin yürütüyordum ama bu kadarını da beklemiyordum dediğiniz bir olay yaşanılabilir ve bunu duyabilirsiniz, görebilirsiniz. Ama karşı tarafa dolaylı yönden bu durumu yüzüne çarpabilirsiniz arkadaşım. Ee, ve e, ev tadilatı, ev tamiratları ya da herhangi bir araçla alakalı ya da bir nesneyle alakalı tadilat, tamiratlar yapılabilir. E, evinize belki bir şey bozulabilir. Onu tadilat, tamirat yapabilirsiniz. Bu da olabilir tabii ki. Olağan bir durum. Kalabalık bir süreç içerisine girebilir, kalabalık bir yola girebilirsiniz. İş hayatınızda yoğun bir süreç olabilir. Yani şu aralar böyle kafanız yoğun olabilir. Yoğun bir süreç sizi bekleyebilir sevgili dostlarım. Bir kapıdan geçiyorsunuz ama elinizde de kocaman bir duvar saati. Onu da böyle bir e, göğsünüze bastırıyorsunuz. Böyle bir elinize almışsınız, bir kapıdan geçiyorsunuz. Sanki o sizin zaman kapınız. Zamanlarda yürüyorsunuz, zamanın içerisinde kaybolduğunuz bir süreç var. Zamanda adımlar atıyorsunuz diyor burada sevgili aslanlar. Yani, e, yani şöyle ki geçmiş, şimdi ve gelecek konularıyla alakalı arada sıkışmış kaldığınız bir durum varsa geleceği tercih edeceksiniz diyor burada. Çok güzel. Yani geçmişi değil, gelecekte var olabilmenin tercihi içerisinde olacağınız bir durum var. İsminizde veya soy isminizde Ceyhan'ın C'si, e, Denizli'nin D'si, Ordu'nun O'su ve Sivas'ın S'si. Eğer bu harflerden birisi varsa inatçı bir kişiyle aranızdaki problemleri çözüyorsunuz. Bir boğa burcu birisi de olabilir.
E, ya da Koç burcu birisi de olabilir. E, ikisi olma ihtimali yüksek ama daha çok Koç burcu gibi görüyorum ben. E, bu kişiyle alakalı sorunlarda bir çözüm durumu olabilir. Bu çözüm iyi ya da kötü fark etmiyor. Siz bu konuyu çözeceksiniz diyor burada sevgili dostlarım. Ve bir e, torunla alakalı ya torun, evet, çünkü iki kişi var zaten, ebeveynler var. E, burada siz varsınız. E, küçük bir çocuk var. Böyle bir e, onu, ona bir sarılıyorsunuz. Torunla alakalı konular gündeminize gelebilir. E, güzel şeyler olur. Hadi bakalım, güzel şeyler olsun. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım sevgili aslanlar. Verdiğim emeğin karşılığını beklemekteyim. Desteğiniz benim için çok önemli. Verdiğiniz destekte herhangi bir ücret ödemediğinizin bilgisini de sizlere sunmak isterim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki de varsınız. Şöyle tabağımı akıtalım. Ve şöyle göstermek istiyorum. Hala sesim düzelmedi arkadaşlar. <laughs> Yani o yani bir haftadır böyle bir sesim iyice kısıktı zaten. Hala düzelmedi, düzene girmedi. Şöyle e, sevgili Aslan Burcu, burada yakanıza bir arma asıyorsunuz. Şimdi rütbenizde bir değişiklik yaşayabilirsiniz. İş hayatınızda daha da çok yükselebilir. İnsanların gözünde farklı bir pozisyonda, daha da yüksek pozisyonlarda yer alabilirsiniz diyor. Güzel bunlar. Güzel gelişmeler oluyor çünkü. Ve bir tekli koltuk görüyorum ben. Berjer görüyorum. Ee, ve berjerin sırt kısmı böyle bir daha bir aydınlık olarak görünmüş ama iki farklı renklerde bir berjer olarak görünüyor burada. Rahatlığınıza düşkünsünüz fakat kafanız çok karışıyor. Çok hani rahatlık da iyi gelmiyor ya da çok rahatlık da iyi geliyor. İkilemlerde kalmış bir durumdasınız. Hayatı rahatlaştırma, rahatlatmak istediğiniz bir durum var. Bir de bir boğa var arkadaşlar. Boğanın hep burunlarına böyle halka takarlar boğaların. Hani dizginlensin, durabilsin, ehlileşsin diye takarlar genelde. İşte siz oradan e, tutmuşsunuz yani. Birini kızgın, öfkeli, ne dediğini bilmeyen ya da çok fazla inat uğruna herkese harcayabilen bir kişiyi dizginlemeye çalışıyorsunuz sevgili aslanlar. Sabırla bunu yapmaya çalışıyorsunuz. Bunu gösteriyor. Ehlileştirmeye çalışıyorsunuz gerçekten. Birilerine bir ders vermeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlar yani hani burada saz ve gitarların akor kısımları olur ya, işte onları görüyorum ben. E, hani bir şeyleri akor etmek, doğru ve düzgün temiz ses alabilmekle alakalı bir durumdur. Hayatınızda bir şeylerin yolunda gitmesi için küçük ayarlar verebilirsiniz. Bu gibi durumlardan bahseder. İki kişiyle el ele tutuştuğunuzu görüyorum. Birlikte bir güçler birliği oluşturabilirsiniz sevgili aslanlar. Zaten sizin gücünüz harikuladeydi.
Burada iki kişi de yan yana geldiniz. Müthiş bir güce sahip oldunuz. Birlikte güçler birliği, ruh eşi oldunuz diyebilirim sizlere. Ve arkadaşlar burada ben bir konsol görüyorum. İşte konsolun olması derli toplu olabilecek bir durumdan aynı zamanda gözünüze hitap edecek bir durum olsun istiyorsunuz. Her şey derli toplu ve gözüme hitap etsin dediğiniz durumlar var. Bu gibi şeyden bahsediyor ve avucunuzu şöyle bir açmışsınız. Hani denizde böyle biz fırlatıyoruz ya işte birilerini böyle oynarken aynen hani elinizi aşağıda tutmuşsunuz ve birinin elinize basarak yukarıya doğru tırmanmasını bekliyorsunuz. Burada birine bir destek vererek onu yükselteceksiniz. Belki makamını yükselteceksiniz. Belki biriyle konuşacaksınız. Ee, güzel bir torpil yapacaksınız. Yani bu gibi durumlar olabilir sevgili aslanlar. Gücünüzü kullandığınız bir dönem olacaktır. Başkaları için gücünüzü kullanacaksınız. Böyle bir durum görünüyor tabii ki bizlere. Şöyle sizin için kartlarımla da devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bana neler anlatacak sevgili aslanlar. Sizin için neler söyleyecek, hayatınızda neler olacak kartlarla devam edip göreceğiz tabii ki. Şöyle ben kartımı karıştırdım. Bu kartlar o kadar büyük ki hemen böyle farklı olabiliyor. Evet, kendini özgürce ifade etmeye bak, hakikatleri söyle. Gördüğün neyse onları söyle sevgili dostum. Çünkü sen gerçekten bir şeyleri hissedecek ve bir şeyleri göreceksin. Gördüklerini söyleyeceksin. Gördüklerini tartışacaksın. Karşı taraf ne kadar anlar, o, tabii ki o kadarını bilemeyiz. Ne anlıyorsa anlasın, hiç de umurumuzda değil ama doğruyu söylemekle mükellefsiniz ve diyorsunuz ki ben susamam, ben doğruyu söylerim, ben doğrucu insanımdır. Gerçekten de Aslan Burcu çok merttir ve gerçekten doğruyu söyler. Yalan söylemek onun hayatında yok çünkü yalan söylediğinde, yani istemeyerek söylediği her bir yalanda zaten kendini belli eder Aslan Burcu. Ve diyor ki kabuğundan çık, kendin olmaktan ve isteklerini ifade etmekten kendini mahrum etme. Demek ki sevgili aslanlar söyleyemediğiniz bir şey var. Yani bir şey ya sizi çok tedirgin ediyor ya da böyle evet söylemek istiyorum ama haykıramıyorum, bir türlü söyleyemiyorum, verdiğim bir söz var diyebilirsiniz. Ya da kendinize bir söz verdiğiniz bu durumu yansıtamıyorsunuz, söyleyemiyorsunuz ama bu gibi durumlarda diyor ki söyle, içinde kalan şey seni kemireceğini bırak dışındakini kemirsin, dışarıdakini. Değerlerine ve temellerine, adalet anlayışına aykırı bir durum olmuş olabilir. Adaletsizlik dikenlerini çıkaracaksın ve diyeceksin ki dur orada. Siz adaletsizlik yapıyor olabilirsiniz ama ben adaletsizlik yapabilecek bir insan değilim. Neysem onu söylerim, neyse onu anlatırım çünkü o bana ait bir şey. Sizin e, adaletiniz, teraziniz çok başkadır. Sevgili aslan burçları e, haklıya haksız, haksıza haksızdır. Yani ben çok güvenirim aslan burçlarına. Müthiş insanlardır gerçekten. Yani o yüzden sizin e, bu durumunuz size Bir değişim yaşatır. Anka kuşu çıktı. Bakın ne kadar güzel. Herhangi bir değişiklik yeni bir bilgeliğe ve kendini aşmaya yol aç- yol açacaktır. Adalet duygunuz sizin hayatınızda yanıp kül olduğunuz mevzularda yeni bir başlangıç yaratacak diyor burada. Sabrın ödüllendirilecek çünkü çok sabrettin. Çoğu şeye e, sabretmek zorunda kaldım belki. Çok merhametlidir. Aslan burcunu böyle burnu dik havada olarak görürler ama gerçekten bir aslan burcunu tanımayan insan asla böyle bilemez yani neyin ne olduğunu. O yüzden e, onların duyguları, duygusal tavırları çok farklıdır. Yaşam tarafından iletilen mesajlara dikkat et. Bunlar aslında tesadüf değil, her şey planlı bir şekilde gerçekleşiyor. Belli ki size verilmek istenen bir mesaj var ve bu mesajı almanız gerekiyor diyor. Aldığınızda her şey sizin hayatınızda çok daha farklı olacak. Çünkü yolunuzu aydınlatacak. Görmeniz gereken neyse onu aydınlıkla yaşayacaksınız. Her yöne büsbütün hizalı bir gökkuşağı ışığı gibi yayılacaksınız diyor. Gökkuşağı Japon mitolojisinde bizlere cennete açılan bir kapı olarak sembolize edilir. Mutluluktan bahseder, hayatın renkliliği ve güzelliğinden söz eder. Ama genel itibariyle dedik ya, cennetin kapısını aralamak gibidir. Siz cennetin kapısını aralayacaksınız sevgili dostlarım bu dünyada tabii ki. Her anı dolu dolu yaşa, burada ve şimdi de olmaya çalış. Çünkü e, bir şeyleri kaçırıyorsun. Kaçırma, her şeyi böyle dolu dolu yaşayarak kendi hayatına bir yön ver bakalım. Çok çalıştın, çok didindin, her şeye boyun eğdin belki. E, ama artık kendini hatırlamanın zamanı geldi diyor sevgili e, Aslan Burçları. Kendini hatırla ve kendi yolunda ilerlemeye çalış bakalım. Ve sizin için kartlarımı seçeceğim sevgili aslanlar. Ve ben kartlarımı seçtim. Hangi kart size hitap ediyor lütfen düşünün. Bir tane kartı seçin. İlk kartı seçenlerle başlayalım. İsteğinden vazgeçme, umut hep vardır ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sen de sevineceksin. Vazgeçtiğin yerde her şeyi bitirirsin. Vazgeçme ve ilerle diyor. Hayatında çok önemli etkenler olacak diyor. Bunlara odaklan. Vazgeçtiğinde her şey senin için biter. O yüzden ilerle diyor. İkinci kartı seçenler içinse bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanabilirler. Aldanmadığından emin ol çünkü hilebaz insanlar senin hayatında cirit atıyor olabilirler. Ama sen bunları fark edeceksin. Yapman gereken neyse onu yaparak hayatından bu hilebaz insanları, bu kendini uyanık zanneden kişileri çıkartacaksın sevgili dostlarım, ya da onlara bir oyun edeceksin. Ettiğin bu oyun karşı tarafın oyununu bozacak diyor sevgili dostlarım. Üçüncü kartı seçenler içinse mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekebilir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü olursan iç huzurunu korursun.
Yani burada diyor ki etrafındaki her şeyle çok fazla ilgili olma. Kendinle ilgili ol çünkü kendi mutluluğunu, daimi olan her bir şey, geleceğin için yaptığın her bir yatırım senin hayatında büyük etkenlere sahip olacaktır. Ve neye yatırım yaptığını dikkat etmen lazım sevgili Aslan Burcu. E, mutluluğa yatırım yaparsan mutluluk bulursun. Yani önemli olan odur zaten. O yüzden yatırımlarımıza dikkat ediyoruz diyelim. Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, ay burcu aslan olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum. Beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz ve burada var olduğunuz, sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki biz nerede görüşeceğiz? Her zaman olduğu gibi tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.